Herkese merhaba. Tekrar bir ilk izlenim videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere henüz kapalı beta aşamasında olan Araf Online tanıtacağım. Araf Online, GameTürk firmasının Türkiye'ye getirmiş olduğu ilk HD oyundur. Hemen sizlere oyunu tanıtmaya başlayayım. Oyun dün 29 Haziran saat 3'te kapalı beta aşamasına girmiştir. O yüzden hala beyaz metinler Çince'dir. Oyunda bir adet bölge, bir tane de sunucu bulunmaktadır. Şu anda karakterlerimizin olduğu pencere. Bu benim daha önce oynadığım karakterim. 4 adet karakter yaratma hakkımız var. Ben hemen sizler için yeni bir karakter oluşturayım. Karakter oluştururken cinsiyet, saç stili, saçımızın rengi, yüzümüzün şekli, yüzümüzdeki makyaj ve cilt yani ten rengimiz. Sağ tarafta ise sınıfların tanıtımı bulunmaktadır. Hemen göstereyim. Mesela savaşçıya bastığımız zaman hemen kısa bir tanıtım göstermektedir. Ve savaşçının bir sonraki sınıflarını da göstermektedir. Büyücü, şifacı ve ruhban. Ruhban da bu oyunda yaratık kontrol edebilen bir sınıftır. Oyunumuzda 3 adet ülke bulunmaktadır. Ay ülkesi, Güneş ülkesi ve Yıldız ülkesi. Ay ülkesinde hemen sizler için bir karakter. Buradan ismimizi kontrol edelim. Tamam. Karakteri yarat. Sol tarafta ise yardımcıların da küçük bir ön izlemesi vardır. Bu da sizin yanınızda savaşan yardımcılarınız. Oyuna girdiğimiz zaman hikayeyi anlatmaktadır. Oyuna girme şeklimiz gerçekten güzel yapılmış. Oyunda havada araç kullanma şansımız da var. Tabii ben pek ilerleyemedim daha dün açıldığı için.
Şimdi burada karakterimiz kendi ulusunun şehrine gitmeye çalışırken yolda kaza geçirir. Gitmeye çalıştığı yer Ay şehri. Şu anda gördüğünüz üzere. Amaç buradaki görevleri yapıp gemimizi tamir edip Ay şehrine gitmektedir. Gerçekten de oldukça orijinal ve güzel bir başlangıç yapmışlar. Gördüğünüz gibi ilk başta temelleri öğretiyor. Hemen bir görev aldık. Bulmak istediğimiz NPC'lerin ismine sağdan tıklayabiliriz. Otomatik olarak karakterimiz oraya doğru gider. Dün oyun gerçekten çok kalabalıktı. Bir de oyunda anlatma problemleri olduğu için incelemeyi bugüne bıraktım. Seviye atladık. Şimdi buradan bizden küçük ağaç şeytanı öldürmemizi istiyor. Oyundaki kontroller W veya WASD, Space zıplama, J tuşu saldırı moduna geçme, B çanta, C de karakterimizin profili, T de yardımcımızın profili. Daha bir sürü vardı, şimdi ben sizi onlara oynarken öğrenirsiniz. Savaş sistemi diğer MMORPG'lerde olduğu gibi tıkla öldür sisteminde. F11'e basarsanız etraftaki bütün yazılar silinebilir. PC'niz kasıyorsa öneririm bu komutu. F12'ye basarsanız etrafındaki oyuncular görünmez olur. Gördüğünüz gibi aşağıdaki arayüz oldukça güzel hazırlanmış. Karakter kısa yolu, sırt çantası, beceri vesaire. Oyunda bir de şöyle bir sistem var. Canınız azaldığı zaman meditasyon modu. Karakteriniz meditasyon haline geçiyor ve canınız daha hızlı doluyor. Şu anda görevi bitirdik. Şu anda tepemde yanan şey ise bazen yaratık öldürdüğümüz zaman küçük bonuslar vermektedir. O bonus simgeler.
Şimdi de yeni NPC'ye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi kırılan gemimiz işte burada. Onu yaptığımız görevlerden sonra tamir edeceğiz. Buradaki amaç ise bizden bambu toplamamızı istiyor. Buradaki haritanın belli yerlerine serpiştirilmiş bambular var. Onlardan 3 tane toplayacağız. Oyunun kapalı betası 10 ila 14 gün arasında sürecektir. Ondan sonraki açık beta hakkında bir tarih verilmemiştir. Yani gördüğünüz gibi zümrüt bambu. Topladığımız zaman aynı anda çantamıza geri gelir. Q ve E tuşları ile kamera açısını değiştirebilirsiniz. Aynı işlem sağ mouse tuşu. Sağ mouse tuşu ile de yapabilirsiniz. Görev bitti. Bir sonraki göreve doğru yola çıktık. Bu görevdeki amaç sahilde kaplumbağaları öldürüp kabuğu rüzgar koşusuna geri getirmektir. Gerçekten de güzel bir görev. İşte kaplumbağalarımız. Verdiği yeni silah giyiyorum. Ayrıca ilk başta okuduğumuz kitap yeni büyümüzdü. Büyüleri şehirde sınıf seçtikten sonra sınıf seçtiğimiz ustamızdan alabiliriz.
Yeni görevi. Ayrıca sağ tarafta bulunan küçük hediye simgesine tıkladığımız zaman zaman ödülü vermektedir. Bu ödül tek seferliktir. Oyunda 5 dakika, 10 dakika, 15 özür dilerim, 10 dakika, 15 dakika, 20 ve 25. dakikalarda verilen ödüllerdir. Gördüğünüz gibi hediyeyi aldım. Bir sonraki zamanda alırım. Büyülerimizin kısa yolu V tuşudur. Gördüğünüz gibi görev eşyası çıktı. Oyunun grafikleri oldukça basit ve sade yapılmış. Ama yani her PC'nin açabileceği türden bir grafikler diyebilirim. Bilgisayarınızı yorma olasılığı pek yok. Görevi de bitirdik.
Ben sizlere Ay şehrine gidene kadar bu videoyu çekmeye devam edeceğim. Şu anda bize yüzük verdi. Seviye atlama hızı da oldukça hızlı bir oyun. Yani bir günde rahatlıkla 20. seviyeye ulaşabilirsiniz. Oyunu bilmeseniz bile. Görevlerin ve yaratıkların verdiği XP oranı gerçekten cüzi miktarda. Bir de oyunda şehre geri dönme büyümüz var. Yakında olduğu bir şehre bizi geri gönderir. Şu anda kapıdan geçemedik. Gidip NPC'ye söyleyeceğiz bunu. O da bizim için bir büyü hazırlayacak. O şekilde kapıdan geçeceğiz. Gördüğünüz gibi şu arkadaş o büyüyü almış. Kapıdan geçmenin yolu o. İsmi kırmızı yazan yaratıklar size saldırır. Siz saldırmasanız bile. O yüzden onlardan uzak duracağım. Şimdi uğraşmak istemiyorum. Görevimizin eşyası çıktı. Oyunda belirli seviyelere geldiğimiz zaman zindanlar bulunmaktadır. Bu zindanlardan daha değerli ödüller çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şu anda kapıdan geçiyoruz.
Yaşam becerisi. Buradaki görevdeki amacımız kazanlardaki kükürtü toplamak. Tabi kükürtü topladıktan sonra da karşımıza bir tane hayalet çıkıyor. Bu işi 5 kere yapmak gerekiyor. Şu anlık son kükürt topluyoruz. 9. seviyeye atladık. Burada da mezardaki ruhu çıkartıyoruz. Onu da öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi. Bu yaratığı keserken pot kullanmanızı öneririm. Gerçekten çok güçlü. Oyunda bir de otomatik pot kullanma sistemi var. Sol tarafta bu butonu açtığınız zaman siz canınız azaldı mı otomatik olarak çantanızda bulunan iksirleri kullanıyor. Gerçekten de yani pot kullanmayı unutan kişiler için güzel düzenlenmiş bir sistem. Şimdi gidip gemimizi tamir edeceğiz. Araf Online gerçekten basit ama eğlenceli yapılmış bir oyundur. Yani oynanabilir. Oyunun bir eksisi bulunmamaktadır.
Tabii ilk başlarda yürüme işi sizi bayağı bir sıkabilir. Ki sıkılmayacak gibi de değil. O yüzden ileride bineğimiz de olmaktadır. Oyunun su kalitesi de mükemmel yapılmış. Şimdi tamire başladı. Birkaç saniye sonra havalanacağız. Araf Online 1.5 GB boyutuna yakın güzel bir MMORPG oyunudur. Şahsen oynamanızı tavsiye edebilirim. Can sıkıntısını giderebilecek kadar iyi yapılmış bir oyun. Şu anda Ay şehrine doğru gidiyoruz. İlk baştaki karakter sınıf seçimimizi 10. seviyede, sonraki karakter sınıf seçimimizi 40. seviyede yapmaktayız. Karakter sınıf bir sonraki seçimleri hakkındaki daha detaylı bilgi için blog sayfama bakabilirsiniz veya Araf Online'ın kendi resmi sitesine de bakabilirsiniz.
Şu anda harita değiştirdiği için oyun biraz kasma durumu oldu. Heh, güzeldi. Gördüğünüz gibi yerde gölgemizi bile görebilirsiniz. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş diyebilirim. Gördüğünüz gibi bir başka oyuncu. Evet, Ay şehrinin surları göründü. Şu anda iniş yapmaya hazırlanacak. İniyoruz. İndik. Buradan ise bizi hangi sınıf seçmek istediğimiz hocamıza götürür. Koordinatlarını verir. Siz de ona göre hangi sınıf seçmek istiyorsanız o hocaya doğru gidebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.